Efsane Galatasaray taraftarları, hoş geldiniz kanala. Bugün sizler için özel ve sıcak bir haberimiz var. Dalışa geçmeden önce hemen abone olmayı unutmayın, daha fazla güncellemeyi kaçırmayın. Haydi başlayalım. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ndeki yolculuğuna evinde Kopenhag ile 2-2 berabere heyecan verici bir maçla başladı. Bu bir dönemeçli maçtı dostlarım. İlk yarıda Cimbom 2-0 gerideydi ama onlar eşsiz azimlerini gösterdiler ve geri döndüler. Mohamed Elyounoussi ve Diogo Gonçalves Kopenhag için gol attı. Sacha Boey ve Tete ise Galatasaray için son dakikalarda parladılar. Son düdüğün çalmasının ardından teknik direktörümüz Okan Buruk memnun kalmadı ve köklü değişiklikler yapmaya hazır. İşte bilmeniz gerekenler. Şampiyonlar Ligi'nde beklenenden düşük bir performans sergileyen Dries Mertens, önümüzdeki cumartesi günü Başakşehir'e karşı dinlendirilecek. Taraftarlar son maçta onun performansından memnun kalmadılar ve teknik direktör risk almak istemiyor. Kerem Aktürkoğlu da geçen maçta net fırsatları kaçırdıktan sonra cumartesi günü yedek kulübesinde olacak. Okan Buruk, Tete ve Wilfried Zaha'ya orta sahayı yöneten Hakim Ziyech ile birlikte güvenmeyi planlıyor. Tete ile Sacha Boey arasındaki kimya ikinci yarıda gözden kaçmadı. Siz bu değişiklikleri nasıl değerlendiriyorsunuz taraftarlar? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Güncellemelerimizi kaçırmamak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.